Merhabalar. Bize gelen bazı soruları topladığımız zaman şuna benzer sorularla karşılaşıyoruz. Hocam işte kaç tane soru bankası çözmeliyiz? Hangi denemeleri çözmeliyiz? Veya günde ne kadar soru çözmeliyiz gibi buna benzer sorular geliyor. Ama şöyle bir soru genellikle bize sorulmuyor. Nedir o soru? Hocam soruları nasıl çözmeliyiz? Yani aslında en önemli nokta ve en önemli soru bu olmalı. Soruları nasıl çözeceğimizi bilirsek eğer, çözdüğümüz soruların sayısı veya kitapların sayısı o kadar da önemli olmamaktadır. Yani onlarca on on beş tane soru bankası çözen arkadaşımızı görüyoruz. Ama bunlar yanlış taktikleri olduğunu da daha sonra tabii ki anlayacaklar. Ama biz önceden bunun uyarısını yapalım. Yani üç tane, dört tane soru bankası alan için soru bankası aslında bizim için yeterlidir. Tabii yeterlidirden kastımız da şu: eğer sorular doğru bir şekilde çözülüyorsa üç tane kitap dahi bizim işimizi görmeye yetecektir. Ama eğer soruları nasıl çözeceğimizi bilmiyorsak onlarca kitap da çözsek sınavda başarı elde edemeyiz. Başarı elde edemediğimizde de sınavdan sonra kötü bir notla karşılaştığımızda, kötü bir netle karşılaştığımızda sadece karşımızda onlarca çözülmeyi bekleyen, gelecek sınav için hazırlanmamız gereken onlarca kaynak karşımızda duracaktır. O yüzden hem paramıza boş yere harcamadan hem de sınava doğru bir şekilde hazırlanmak için bu uyarıları dikkate alalım. Mesela iki tane soru görüyoruz ekranda. Bu iki soru özelinde şunları söyleyebiliriz. Yani sorularda hangi noktalar önemlidir? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlar doğru çalışma için bizim bilmemiz gereken bilgiler arasında yer alıyor. Yani her dersin sorulma e, formatı farklıdır. Yani Ö S Y M her ders için aynı kalıpları zaten kullanmaz. Bunlara dikkat etmeliyiz. Mesela din sosyolojisi dersinde e, genellikle düşünürler üzerinden gidilen bir soru tarzı takip ediliyor. Biz de bunlara birkaç örnek verelim. Öncelikle e, üçüncü soruda gördüğümüz şekil soru e, sınav formatına daha uygun bir görüntüde. Ama e, birinci soruda ise daha çok kitabımızda öğreticiliği esas aldığımız için sorulmuş bir soru. İki tanesine de örnek olduğu için bu soruları ekrana verdik.
Öncelikle üçüncü sorudan başlayalım. Yani üçüncü soruda bizim bilmemiz gerekenler, dikkat etmemiz gereken noktalar nedir? Bu soru sorulurken ipucu olarak verilmiş bilgiler nelerdir? Bunları görmemiz gerekiyor. Onun dışında soru parça verilerek mi sorulmuş, yoksa öncüllü mü sorulmuş, maddeli mi sorulmuş ya da sadece bilgi mi isteniyor, yorum mu yapılması isteniyor? Bu tür sorular bizim başta bilmemiz gereken bilgiler arasında yer alıyor. Üçüncü soruya baktığımız zaman Auguste Comte üzerinden verilmiş bazı bilgileri görüyoruz. Olguculuğun olduğu kadar yeni bir dinin de kurucusu olduğu, hatta bu e, kurduğu dinin e, ilmihali görünümünde olan Pozitivizmin İlmihali adlı eserini e, o dönemde yaşamış devlet e, büyüklerine, devlet adamlarına, hatta bazı düşünürlere, filozoflara gönderdiğini de biliyoruz. Tabii bunların hepsi soruda yer almıyor. Cevap kısmında bunlar yerini almış durumda. Yine aynı zamanda Comte denince bilmemiz gereken en önemli noktalardan biri de üç hal yasası ya da kanunu dediğimiz evrim yasası. Bunlar soruda ipucu olarak verilmiş ve Comte'un kurduğunu iddia ettiği dinin adı sorulmuş. Peki biz bu soruyu neden sorduk? Bizim bu soruyu sormamızın sebebi iki bin yirmi yılında gelmiş bir soruda seçenekler arasında yer alan bir ifade olması. Yani insanlık dini adını verdiği, Comte'un e, kurduğunu iddia ettiği ve hatta kendisini bu dinin rahibi ve peygamberi ilan ettiği dinin adı insanlık dini. Bu soru birkaç yıl içerisinde bizim karşımıza gelecektir sınavda. Ama iki bin yirmi yılına baktığımız zaman bu e, ifadenin yer aldığı soruda sivil din tabiri bizim karşımıza getirildi ve artık sivil din bizim sınav formatımız açısından işlevsiz hale geldiğini görebiliyoruz. Yine aynı şekilde görünmeyen din ise henüz sorulmamış. İlerleyen yıllarda sorulma ihtimali olan, düşük de olsa olan yine de bilmemiz gereken bir ifade diyebiliriz. Onun dışında ütopik din ve pozitivist din başlıkları, seçenekleri seçenek dolsun diye uydurulmuş ifadelerdir. Ona çok fazla dikkat etmemek gerekiyor. Bu soruda da gördüğümüz gibi seçenekler ne, e, seçeneklere hangi bilgiler konulmuş, hangi kavramlar yer almış, bunlar hepsi önemli mi veya hangileri önemli?
Çeldirici olarak konulmuş seçenek hangisidir? Bunları soru çözerken düşünebilmeniz gerekiyor. Yani aslında mantığımız şu olmalı. Soru çözerken soru çözenin bakış açısıyla sorulara yaklaşmamız daha iyi olabilir diyeceğiz. Bu ne demek? Soruyu çözdük. Soruyu çözdükten sonra bir tane seçeneği işaretledik. Daha sonra kitabın arkasında bulunan e, cevap anahtarına baktık. Daha sonra eşleştirdik. Doğru yaptıysak artı koyup, yanlış yaptıysak eksi koyup diğer soruya geçmiyoruz. İşte en büyük yapılan hatalardan biri bu. Soru doğruysa geçiliyor, yanlışsa da daha sonra bakarım diyerek ertelenerek o soru unutulup gidiliyor. İşte bu doğru bir soru çözme taktiği değildir. Doğru soru çözme taktiği nedir? Soruyu öncelikle çözüyoruz. Daha sonra işaretliyoruz. İşaretledikten sonra doğru yaptıysak dahi e, geniş bir açıklaması veya düzgün bir açıklaması varsa sorunun cevap anahtarındaki açıklamasına bakıyoruz. Eğer içimize sinen, içimizi işte anlaşılır bir şekilde olmayan bir seçenek veya çözüm varsa önümüzde açık bir kitap var. Bu ne? Google. Google'a yazıyoruz bu seçeneği. Daha sonra oradan birkaç dakika araştırma yaparak bunlar hakkında bir bilgi edindikten sonra soruya geri dönüp cevabın yanına bu bilgileri kısa bir şekilde e, notumuzu alıyoruz. Notumuzu aldık, doğru seçeneğimize ulaştık. Doğru seçenek hakkında ekstra bilgilere de ulaştık. Onun haricinde diğer seçeneklere göz atıyoruz. Çeldirici olarak hangisi kullanılmış diye bakıyoruz. Tabii e, bunu anlayabilmek ilk başlarda kolay olmayabilir. Bunlar yapa yapa oturacak yetenekler. Çeldirici olarak ne konmuş? Yanlış seçeneklerde başka ne var? Yanlış seçenekler arasında işimize yarayacak, yani Ö S Y M açısından değer ifade eden kavramlar, bilgiler var mı? Varsa onların araştırmasını Google üzerinden veya kitaplarımız üzerinden yapabiliriz. Yaptıktan sonra yine soruyu terk etmiyoruz. Soruyla daha işimiz bitmedi. Yani soruyu iyice sanki terli bir tişörtü sıkar gibi bütün gücümüzle faydalanmaya özen göstereceğiz. Mesela bu soru özelinde görünmeyen din ve sivil din tabirleri bizim için ayrıca önemlidir doğru cevabın yanında. Sivil dinde sorulduğu için yine de kısa bir şekilde bilgi sahibi olmak, sivil dinden kastedilenin ne olduğunu bilmek önem ifade edebilir. Farklı bir formatta yine karşımıza çıkarılabilir mi? Çıkarılabilir. Yani belli de olmaz. Yine A seçeneğindeki görünmeyen dinin tabirini kullanan kimdir? Buradan kastedilen nedir? Bunların da araştırmasını yapılıp kısa notlar halinde e, soruya yerleştirilmesi gerekiyor. Yani kısa notlar halinde diyoruz. Her türlü bilgiyi yazmıyoruz. Yani daha sonra anlayabileceğimiz kadar kısa olması ve e, bizi gördüğümüz zaman gözümüzü yormaması, gözümüzü korkutmaması gerekiyor not aldığımız notların. Yoksa notumuzu alırız, geniş geniş alırız ama daha sonra ona bakmaya üşeniriz. Bunun da en büyük sebebi her türlü bilgiyi not alma alışkanlığı diyebiliriz. Yani soru e, bu derece incelenmeli. Daha sonra da mesela soruda verilen ipuçları nelerdir diye sorunun e, parçasına göz attığımız zaman Comte'la alakalı olguculuğun, işte pozitivizmin, daha sonra bir tane eserinin adını ve evrim yasasıyla alakalı üç hal kanununun Comte'a ait olduğuyla alakalı bilgileri biz paragraftan öğreniyoruz. Yani e, iki bin yirmi bir yılında veya daha sonraki yıllarda Comte'la alakalı bir soru geldiğinde bu başlıklardan herhangi biri soru olarak karşımıza gelebilir. Yani soruda pozitivizmin ilmihali eseri de kullanılabilir. Üç hal yasasıyla alakalı da soru sorulabilir. İşte insanlık diniyle alakalı da soru sorulabilir. Comte'la alakalı pek çok bilgiyi bir soru özelinde görmüş oluyoruz. Zaten kitabımızın hazırlanma mantığında da bir soruda olabildiğince fazla bilgi edinmek ve bunları size iletmek hedeflendi. Yine birinci soruya baktığımız zaman bu soru e, din felsefe, e, din sosyolojisi alanında çok fazla kullanılmayan bir format. Bu format nedir? Nedir? Yani e, maddeli şekillerde üç dört tane bilgi verilir, yani ipucu verilir ve bu verilen ipuçlarında bahsedilen kişi veya kavramın ne olduğu sorulur. Bu, bu format daha çok dinler tarihine uygun bir format. Yani dinler tarihi dersinde veya sorularında bu format sıkça kullanılır. Yani e, özellikle Yahudilik ve Hristiyanlık dışındaki dinlerinle ilgili sorularda üçlü ve dörtlü maddeler halinde sorular karşımıza çıkıyor. Ama din sosyolojisinde bu sorular çok fazla kullanılmıyor. Yani soru nasıl sorulmuş, eşleştirme mi sorulmuş, maddeli mi, parçalı mı, yoksa e, herhangi bir hangi format kullanılmış, buna öncelikle bakıyoruz. Baktıktan sonra verilen ipuçları neler? Yani eser verilmiş örneğin. Çünkü din sosyolojisi alanında eserler e, ipucu olarak verilen kavramlar arasında yer alıyor. Yine aynı şekilde dinlerin kaynağı hakkında görüşleri farklı olan düşünürler var. Yani dinlerin kaynağını toplum gören veya uydurma gören ya da işte Freud gibi farklı düşüncelerde olan insanlar olabiliyor. Aynı zamanda e, düşünürlerin dine bakış açıları da önemli. Yani dine karşı mı bir düşünceye sahip yoksa dine ılıman yaklaşan insan mı? Yani seçeneklere baktığımız zaman bunları da anlayabilmemiz gerekiyor. Yani iki bin yirmi yılında buna benzer bir soru sorulmuştu. Burada da zaten ne kadar doğru bir iz üstünde olduğumuzu anlayabiliyoruz. Yani soru çözerken gördüğünüz gibi soruların çözümünü anlatırken dahi e, kısa bir zaman e, yetmiyor bize. Aynı zamanda siz de soruları çözerken zamanla yarışmak yerine henüz zaten sınavda değilsiniz. Deneme vesaire çözmüyorsunuz. O yüzden e, işte günde şu kadar soru çözüyorum demek için dahi soru çözmemelisiniz. Eğer sorularınızı benim söylediğim bu şekilde çözerseniz eğer e, nitelik olarak doyuma ulaşmış olursunuz. Nitelik peşinde koşmak daha faydalı olur. Nicelik peşinde koşanlar, yani sayı peşinde koşanlar yanlış çalışma yöntemleri üzerinde olduklarını bir an önce anlamaları gerekiyor.